Trend Haber kanalından herkese selamlar. En son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Survivor yarışmasına katılmasıyla popüler olan Nagihan Karadere, geçtiğimiz haftalarda kansere yakalandığını açıklamıştı. Nagihan Karadere'den hastalığına ilişkin açıklamalar geldi. Survivor Türkiye yarışmasında 3 ayrı sezonda boy gösteren milli atlet Nagihan Karadere, parkurun en iddialı kadın yarışmacılarından biri olmasına karşın şampiyonluğu alamadı. En çok ikinci olmak kadar şampiyonluğa yaklaşan Nagihan Karadere, şampiyonluğu SMS oylamasında Adem Kılıççı'ya kaptırmıştı. En son Survivor All Star 2022 yarışmasında yarışan Nagihan Karadere'den geçtiğimiz haftalarda gelen sağlık sorunları açıklaması herkesi üzdü. Survivor All Star 2022 yarışmasının şampiyonu olan Nisa Bölükbaşı'nı eleştiren Nagihan Karadere'nin Acun Ilıcalı ile arasının açıldığı iddia edilmişti. Basın aracılığıyla birbirlerine göndermede bulunan Nagihan Karadere ile Acun Ilıcalı'nın arasındaki buzlar eridi. Bu konulara da giren Nagihan Karadere, katıldığı Beyaz TV'nin Söylemezsem Olmaz programında konuştu. 3 kere Survivor parkuruna çıkan Nagihan Karadere, hastalığına ilişkin de açıklama yaptı. Kansere yakalanmasına ilişkin konuşan Nagihan Karadere, Survivor'dan dönünce bağışıklık sistemim çöktü. 15 gün yataktan çıkamadım ve hüngür hüngür ağladım şeklinde ifadeler kullandı. Ardından hastalığının Survivor ile bir alakası olmadığının altını çizen Nagihan Karadere, şu açıklamalarda bulundu. Her yerimde zona çıktı. Ben üzüntüden ve düşürdüğüm böbrek taşından olduğunu düşünürken kanseri öğrendim. Rahim ve göğüs kanserinin de başındayım. Yurt dışında getirilen geliştirilmiş ilaçlar kullanıyorum. Sporcu olduğum için vücudumdaki en ufak sorunun ne olduğunu görüp anlayabiliyorum. Kendimdeki sıkıntıları fark edince hemen doktoruma gittim. Survivor'da steril olmayan bir ortamdan geldim. Hastalığımın konuşulduğu gibi Survivor'la hiçbir alakası yok. Öte yandan Acun Ilıcalı'nın Survivor Panorama'da kendisi için söylediği, Nagihan birinci olamadığı için bozuldu. O hangi özelliğiyle birinci olacaktı ben çözemedim sözlerine yanıt vermeyen Nagihan Karadere, Beyaz TV'ye katılmışken bu sözlere de yanıt verdi. Acun Bey'in o sözleri kasıtlı olarak söylemediğini biliyorum diyen Nagihan Karadere, olaydan hemen sonra konuştuklarını şu sözler ile açıkladı. Survivor benim hayatımı altüst etti. 1 yaşındaki çocuğumu bıraktım, evliliğim bitti. Ben kundaktaki bebeğimi bırakarak Survivor'a gittim. Acun Bey'in o sözleri kasıtlı olarak söylemediğini biliyorum. Zoruma gitti. Bu kadar emek vererek rekor kırdığım bir olayda bunların söylenmesi üzdü. Aramızda sıkıntı yok, o sözlerden sonra hemen konuştuk.